Bir düzeltmesini yaptım. Hayat güzel, insan diken. Birkaç yerini değiştirdim, bir daha okuyayım. Hayat güzel, insan diken. Ben bunu ayak vereyim de sesim müziğe uymuyor. Belki besteciler beste yapar diye bir ayak vereyim. Hayat güzel, insan diken. Hayat güzel, insanlar diken. Saygı sevgiyle başladılar. Beni ilimle haşladılar. Hep bilgilerle yoğurdular. Hayat güzel, insanlar diken. Hayat güzel, insanlar diken. Hayat güzel, insanlar diken. Bir daha tekrarlayayım burayı. Hayat güzel, insanlar diken. Saygı sevgiyle başladılar. Beni ilimle haşladılar. Hep bilgilerle yoğurdular. Hayat güzel, insanlar diken. Hayat güzel, insanlar diken. Soykırım katil İsrail'dir. Soykırım katil İsrail'dir. Soykırım katil İsrail'dir. Soykırım katil İsrail'dir. Allah'ı bilmeyenler azar. Ben yazılar yazsam ne yazar? Allah'ı bilmeyenler azar. Ben yazı yazsam ne yazar? Ben yazı yazsam ne yazar? Hayat güzel, insanlar diken. Hayat güzel, insanlar diken. Gökçeoğlu yazı yazarsın. Yüreğinde aşka dalarsın. Ağlarım yaratan aşkına. Hayat güzel, insanlar diken. Hayat güzel, insanlar diken. Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor.